Sorularımız var hocam.
Buyurun.
Dinimizde Kadir Gecesi'nden başka özel gün ve gece varmıdır? Kandil geceleri gibi diye soruyor kardeşimiz.
Dinimizde değerli kardeşlerim, en özel gece Kadir Gecesi'dir. Kur'an'la sabittir, Resulullah'ın sünnetiyle sabittir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu geceyi ihya etme, ibadete ayırma, dualarla geçirmeyi tavsiye etmiş ve kendisi bizatihi yapmıştır. Recep ayında Miraç gecesi diye bir gece yok. Miraç haktır. Ancak hangi ayda olduğu, hangi günde olduğu kesin değildir. Bir de ne Resulullah kutlamış, ne sahabe kutlamış, ne de dört mezhebin imamı bu gecenin faziletli olduğunu söylemişler. Bir de Bara'a gecesi, Şaban'ın 15. gece, dünkü gece. Bu gece de yani alimlerin çoğu bu gecenin faziletiyle ilgili gelen rivayetlerin yanlış olduğu, zayıf olduğu, uyduru olduğu diyenler var. Bazıları hadisin sahih olduğunu, hasen olduğunu söyleyen de vardır. Şeyh Albani o görüşte. Ancak alimlerin, yani tarihte bazı büyük zatlar böyle gibi geceleri değerlendirmiş. Yani olabilir. Kur'an'la okuyayım, biraz birkaç rekat fazla namaz kılayım. Ama ulusal bazında bunları kutlamak ve canlı yayınlara geçmek ve özellikle ve özellikle uydurulmuş ibadetler vardır bu gecelerde. Şu kadar namaz kılsa, şu surelerle kılsa şu olur. Böyle bir durumun olmadığı değerli kardeşlerim bilmemiz gerekir. En faziletli gece Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecedir. Bakınız, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece en faziletli gece olduğunu alimler hemfikirdir. Buna rağmen özel ibadetler yapmayı Resul'a yasaklamış. Özel ibadetler yasaklamış o gece. Yani Cuma gecesidir diye ben bugün infak edeyim. Cuma gecesidir diye Kur'an okuyayım. Cuma gecesi diye geceyi ihya edeyim. Cuma günüdür diye oruçlu geçireyim. Resulullah bunu yasaklamış. Dinde aşırı gitmek doğru değil. Biz kendi aklı, yani vahiy rahmettir. Ancak kendi aklımızla, örf adetlerle, kaynağı sağlam olmayan rivayetlerle bu toplumu bazı şeylere yönlendirirsek çok çok tehlikeli yerlere çıkar. Bid'attır.